Sürgünde gibiydi şeyde ya.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Potansiyel yönetim kurulu üyemiz.
Tekrardan keza kahve iyidir valla. Güzel sürpriz. Hoş geldiniz. Tekrardan keza hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun. Hayırlı uğurlu olsun tekrardan. Tekrardan. Çok teşekkür ederim.
Tekrar merhaba. Sağ olun.
Şeyden belli zaten.
Böyle yapan oyuncu.
Onur Bey, Onur Göçmez Bey, Bey yine o dönemden. Ee, Çağlayan Tugal, e, Misak-ı Milli e, bölümünün restorasyonunu yapan mimar arkadaşımız. Kurulu üyemiz var.
Siz kaç kişisiniz aslında?
on üç. sekiz artı dört. sekiz artı beş.
Çok küçük sizin ya.
Ama şey yapıyoruz, yani birlikte toplanıyoruz.
Biz de birlikte toplanıyoruz da bizde kaç?
yirmi bir artı yedi.
Kaç? Kaç?
on beş artı yedi.
on beş artı yedi.
on beş artı yedi.
Peki iki takım çıkar.
Peki anlaşabiliyor musunuz bu kadar kalabalıkta?
Çok iş var.
Kulüplerde başkanlık e, sistemi var.
Öyle mi?
Kulüplerde başkanlık sistemi.
Yani.
Anlaşıyoruz yani.
Fethi bir serzenişte mi bulundu?
Gibi. Şöyle geçeyim mi?
Evet. Okay Bey göreve başladı burada. İletişim ve medyadan sorumlu olarak.
Bugün konuştunuz mu?
Evet.
Burak'la.
Evet.
Konuştuk. Ee, Gördün mü kim burada?
Emirhan Bey burada. Müstakbel Yönetim Kurulu üyesi.
Geç şöyle oturayım ben yanına.
Emirhan geç ama renklerini unutma sakın. Ya geç o tarafa.
Sayın Başkanım, bir fotoğrafa müsaade ederseniz rahatsız ettiğim için sonra.
Yalnız sizin YouTube gayet iyi çalışıyor.
Hemen Okay Bey geldiğimiz hafta canlı yayını aldı.
Evet. Bizim de hayalimiz
Ali Bey takip ediyor ona göre.
Televizyonu kapamak ama gelince kapatalım.
Ee, Sayın Fenerbahçe Kulübü Başkanı Ali Koç Bey'in e, yönetim kuruluyla birlikte kulübümüzü ziyareti bizler için çok anlamlıdır. Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılında, kuruluşunun yüzüncü yılında her iki kulübümüzün milli mücadelede yer alması ve e, Cumhuriyet'in kuruluşunda çok önemli kilometre taşını oluşturması tüm camialar için çok anlamlıdır. Bu ziyaret aynı zamanda ebedi dostumuz, ezeli rakibimiz Fenerbahçe'nin e, seçilir seçilmez değerli yönetim kurulumuzu ziyaret etmesi e, bizler için tarihi bir olaydır ve gecikmiş bir birlikteliktir yirmi yıl sonra. E, bunun devam edeceğini düşünüyoruz ve biz de kendilerini ziyaret edeceğiz. E, bu günün anısına Sayın Koç'a e, kartal sembolümüzü hediye ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Değil mi?
Bir tane daha sürprizimiz var.
Hayır hayır. Ben de birkaç şey söyleyeceğim.
Buyurun, buyurun.
Öncelikle yeni seçiminiz camianız için, aileleriniz için hayırlı uğurlu olsun. Zor bir dönemde zor bir sektöre geldiniz. Siz de bizim gibi kuvvetli bir farkla kazanarak geldiniz. Öncelikle Allah yolunuzu açık etsin. Size bol şans diliyoruz. Bu ziyaret bizim için de önemli. Sonuçta bu iki camia yüz yılı aşmış köklü camiaların vatan sevgisi, değerleri, hassasiyetleri, ilkeleri, halkın takımı olması, çok paralellikleri arz eden duruşuyla söylemleriyle iki tane camiadan bahsediyoruz. Ve sorunlarımız aynı, menfaatlerimiz aynı, sıkıntılarımız aynı. Sahada tabii ki kora kora rekabet olmalı. Ben geldiğimden beri bunu söylüyorum ama saha dışındaki de sıkıntıları aşmak için e, el birliği, güç birliği vermemiz lazım. E, bizlerin e, birbirimize vereceği omuzdan aslında bir sürü problemi çözebileceğimizin farkındayız. Sizlerin de öyle olduğunu biliyoruz. İnşallah rekabetimiz sahada olur, kora kora her alanda, her branşta rekabet ederiz. Ama saha dışında, salonların dışında da yapıcı rekabetle şu an içinde bulunduğumuz pek çok sorunu inşallah açacak zemini, iklimi beraber yaratabiliriz. Çünkü Esin Hanım dediği gibi de iyilik bulaşıcıdır. Bizler iyi işler yaptıkça eminim bu işler başka yerlere de bulaşacaktır. Sorunumuz çok, sıkıntılarımız büyük ama el ele bunları aşabileceğimize inanıyoruz. Tekrar çok teşekkür ediyoruz. Şahsım ve yönetim kurulu adına tekrar hayırlı uğurlu olsun demek istiyoruz.
Ben bu arada size bir sürprizim olacak.
Efendim,
Ee, Ben ve yönetim kurulu arkadaşlarım size bir sürpriz hazırladı. Baba ocağına hoş geldiniz Ali Bey.
Bir mikrofonları alabilir miyiz?
Kulübümüzün, kulübümüzün en eski üyesi şu anda Sayın Rahmi Koç'tur.
Tamam.
Ee, Sayın Rahmi Koç'a kulübümüzün her zaman e, büyük bir e, sevgisi vardır. Büyük bir saygısı vardır. Kendi evladının bugün rakip kulübümüzün başkanı olarak buraya gelmesi bizim için onurdur. Ee, Baba ocağına hoş geldiniz Ali Bey. Buyurun.
Efendim buraya doğru alalım lütfen. Biraz sola alabilir miyiz Sayın Başkanım?
Böyle mi geçelim?
Evet.
Buyurun.
Ben bunu tutarım, vermem Rami Bey'e.
Evet, çok iyi oldu. Buyurun efendim, bendeyiz lütfen. Sağ olun.
Bu çok değerli, bana bile satın alamayacak bir hediye. Dedemin bile adı var burada.
Evet.
Meclisin Mebusan Caddesi, Koç Holding eski ofisimiz.
Hoş adresi.
Ve yaş olarak da en yaşlı mı şimdi?
Yaş olarak öyle mi? En eski üyemiz, yaşayan en eski üyemiz. Evet.
Maşallah var. Allah uzun ömür versin. Bu da Fethi Karaca değil mi?
Evet, evet.
Ali Fethi Karaca.
Ali Bey, evet.
Çok teşekkür ediyorum. Bir daha bir çekelim bunu.
Peki, bu da bizim yüzüncü yılın anısına Ali Bey, size yüzüncü yıl anısına bir Beşiktaş forması.
Biraz böyle alabilirim.
Böyle mi? Nasıl?
Aynen gidiyorum biraz.
Evet.
Bir de şöyle çekelim.
Tabii.
Sağ olun efendim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bizim forma nerede? Onu aynı anda bir poz verelim. İlk önce önden, sonra arkadan.
Önden mi?
Önce önden,
Siz de biraz sola başkanım. Biz siz biraz sola. Evet.
Ben de alacağım.
Böyle bakalım efendim. Hemen arkadaşıma geçiyorum. Buyurun.
Teşekkürler.
şöyle bir de şöyle alalım.
Arkadan da çekelim. Cemil geliyorum. Aldım efendim. Sayın Başkanım buradayız efendim. Buyurun.
Efendim ben de alayım, bozmayın lütfen. Teşekkürler.
Kulüp medyası değil mi?
Tabii tabii, evet.
Bu da günün anısına bir hediyemiz size.
Sağ olun efendim.
Çok güzel.
Anlatır mısınız ne olduğunu Erol Bey? Bu Erol Bey'in tercihiydi.
Atamızın tabii yani her resmi muazzam, her resmi bambaşka e, insanlara böyle güven, huzur ve umut veriyor. E, bu resimde az bulunan resimlerden bir tanesi.
Hı hı.
Eminim belki de tanık olmuşsunuzdur ama yani benim de şahsen böyle çok e, gördüğümde ve bir çifti de bende var. E, o bakımdan başkana dedim eğer uygun görürseniz Hasan Arat
Çok teşekkür
Bir
Başkan'a da
ederim.
Atatürk bir Atatürk resmi getirmek istedik.
o öz, özel e, şey yapalım.
Hangisinin olacağına Erol Bey karar verdi.
Çok teşekkür ederim. Bunu çok teşekkür ederim. Bunu odamıza arkadaşlarımızla birlikte kullandığımız yönetim kurulu
Bu da az böyle çıkan eserlerden
Renkli siyah beyaz.
odasına asacağız.
Evet, yani o da <laughs> güzel.
Çok teşekkür ederiz.
Ahmet. Öyle mi?
Ali Bey teşekkür ediyoruz. Arkadaşlarla birlikte bir resim çektirelim.
Hep beraber.
Tamam.
Tamamdır. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Kaan'ın bir resmini isteyelim.
Şimdi benim hayatta bir tane yönetim kurulu başkanı oldu. Ali Bey. İlk defa hayatta iki tane yönetim kurulu başkanı oldu. Bir daha bunu şey yapamayız.
Ya ya ya. Evet.